Başkan.
Meltem.
Ay ölmedik ya.
Meltem sen ne yapıyorsun orada, iyi misin?
Ben, ben öldüm mü ölmedim mi hiçbir şey kestiremiyorum ya. Sen söyle bir bana.
Meltem sen delirdin mi ya? Sen aklını camdan atlamak nedir ya?
Biz niye akıl hastanesindeyiz acaba?
Akıl hastanesindesin diye illa delirmem mi lazım? Ben delireceğim, aklıma çıkıp sen niye atlıyorsun oradan ya?
Ya ben hayatım boyunca çöp gibi yaşadım. Şurada çöpün içinde geberip gideceğim. Ah. Onu da beceremiyorum ya.
Saçma sapan konuşma sıpa gözüm, ben hala şoktayım.
Kafayı yiyorum ben. Şurada az buçuk aklım var. O gitmeden şu işi becereyim dedim.
Sus. Vallahi sus. Sana delirmeyi yasaklıyorum. Artık delirdim lafı yok. E, delireceksen de beraber delireceğiz. Hayır bu nedir ya? Benim zaten az evvel aklımın yarısı gitti sayende.
Kusura bakma canım.
E hadi gel, hadi gel içeri hadi.
Aa.
Gel. Ne oldu?
Ya!
Ne oldu? Koluna bir şey mi oldu?
Ay kol kırıldı galiba.
Kırık değildir o. Kırık olsa duramaz zaten. Gel. Hadi bakayım.
Oh.
Sen bunu nasıl yaptın ya?
Oh.
Tamam, tamam, tamam. Aç ayağını, aç şunu bas.